Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayasız, kıyır kıyır ağızda dağılan bir poğaça tarifi paylaşacağım. Çok güzel oluyor. Şimdi tarifine geçiyorum. İlk öncelikle kabın içerisine 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bu arada kullandığımız bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı mahlep ekliyorum. Mahlep kesinlikle çok yakışıyor. Sonrasında içerisine 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Hemen böyle mayalandırmakla uğraşmadan yapabileceğiniz bir tarif. 1 tatlı kaşığı elma sirkesi ekliyorum. 100 gram erittiğim tereyağını ekliyorum. 2 yumurtadan birinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Gerisini içerisine ekliyorum ve bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Sonrasında artık sadece unu eklemek kalıyor. Ama dediğim gibi önemli olan malzemelerin oda sıcaklığında olması. Şimdi unu böyle azar azar ekleyip ilk öncelikle spatula ile karıştırıyorum. Toplamda 4 su bardağı un ekledim. Hamur toparlanmaya başlayınca elimle yoğurmaya geçiyorum. Un miktarı biraz daha az veya fazla olabilir ama böyle ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Çok pratik, ayrıca oldukça da lezzetli bir tarif. Hemen böyle hazırlayabiliyorsunuz. İster kahvaltılarda, isterseniz çayın yanına hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır bir poğaça tarifi. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi artık hamur hazır. Görüyorsunuz böyle yumuşak ama ele de yapışmıyor. Şimdi üzerini bir bezle örtüyorum. 10 dakika dinlendiriyorum. Zamanınız varsa bu şekilde dinlendirebilirsiniz. Çok az tekrardan yoğuruyorum ve artık şekil vermeye geçiyorum. Ben içerisine kaşar peyniri ekleyeceğim. Şöyle hamurdan bir parça aldım. Tabağın üstüne koyup hafifçe açıyorum ve orta kısmını biraz daha kalın bırakıyorum. Sonrasında peyniri koyup yuvarlak olacak şekilde kapatıyorum. Yuvarlıyorum ve bu şekilde hazır oluyor. Açarken böyle hamurun orta kısmını biraz kalın bırakıyorum ki pişerken üst kısmı patlamasın diye. Bu şekilde açarsanız şeklini tamamen korur. Şöyle yine iki parça kaşar peyniri ekliyorum. Bu arada istiyorsanız farklı beyaz peynir olabilir. Farklı peynirler de kullanabilirsiniz. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra artık kenarlarını böyle kavrulmuş susama batırıyorum. Şöyle yuvarlayarak kenarlarını kavrulmuş susama buluyorum. Görüntüsü bu şekilde daha güzel oluyor.
Bu arada toplamda 15 tane poğaça çıkıyor. Eğer boyutunu biraz daha küçük veya büyük ayarlarsanız sayısı da ona göre değişir. Şimdi hepsini bu şekilde yine hazırlıyorum. Ve üst kısımlarına yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra üzerine böyle bir bıçakla hafif bir çizik atıyorum. Piştikten sonra görüntüsü daha güzel oluyor. Özellikle kavrulmuş susam bu poğaçaya çok yakışıyor. Kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Hem görüntüsü hem de tadı güzel bir poğaça oluyor. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakika pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Altı ve üzeri kızarırsa gayet iyi olur. Şimdi fırından çıkarttım. Bir 5 dakika ilk sıcaklığının gitmesi için bekledikten sonra servis tabağıma alıyorum. Altı da üzeri de gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. İçerisi de gayet güzel bir şekilde pişti. Hemen böyle yarım saat 45 dakikada hazırlayabileceğiniz bir poğaça tarifi. Şöyle içerisini de göstermek istiyorum. Kaşar peyniri de gayet güzel eridi. Mahlep de çok güzel bir tat veriyor poğaçaya. Bu şekilde denemelisiniz. Ayrıca içerisine elma sirkesi yerine üzüm sirkesi de ekleyebilirsiniz. Sirkeyle beraber daha kıyır kıyır ağzı da dağılan bir poğaça oluyor. Kesinlikle favori poğaça tarifiniz olacak. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.